Evet arkadaşlar, Truva'da O X etkinliğine katılıyoruz. O X yarışması devam. Okey. Ne oldu? Niye? Hazır olun demiş. Ha, girmemişiz daha.
Harbi bunlar da iyice saçmaladılar ya. Hazır olun, hazır olun. Abi saat sekizde başlayacaksa başlasın işte.
Atlarınıza başlasam ben sizin.
Heh.
Muhammed'i Skype nerede Muhammed?
Ben alayım mı?
Alamadım lan. Niye alamadım?
Ben aldım, tamam. Ben diyorum yaşlısın diye müdahale ederim seni diyorum da. Kimse inanmıyor.
Pis herif ya. Pis herif ya.
elli dokuz geçiyor.
Niye gelmedi? Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Muhammed kendini iki kestirmedin la bana. Hani kendine naz yaptın ha.
Ha, giriş yapabiliyoruz.
Giriş yaptın.
Hadi bismillah.
Niye kaydetmiyor ya? Ha, yarışma yapılacak yere seni ışınlayacak diyor.
Katıl.
Ne yapıyor bu mübarek? Heh.
Angus ya. Nerede lan?
Vallahi ya millet bir de atını koymuş lan şerefsiz. Vay.
Lan tıklayamam.
Bu Ox'tan da hiçbir şey anlamam ha.
Ha, iki tane çardan girdim ben. <laughs>
<laughs>
Ben de iki taneyle girdim.
Allah bu ne ya?
Aa,
Ortalık karıştı.
G M'lere bak. G M'leri bizim yanlar, yanlarına geçirmiyorlar bize ha.
Çıkamıyoruz burada. Kaldım burada.
bekle bekle. Ya zaten sorular biraz gıcıktır. Çok cins sorular sorarlar.
Heh, çıktı.
Soru. Seviye yirmi altı gibi artı herhangi bir değerli taşa ihtiyaç var mıdır? Doğrusu O'ya, yanlış X'e, X'e.
Bu yanlış.
X.
Evet.
Lan geçemiyoruz lan.
Nasıl basıyor abi?
X tarafına yürüyeceksin. Lan yürü. Heh.
Oha. Doğru tarafta ne kadar insan varmış.
Tabii canım.
Bunlar hiç mi bilmiyor ya? <laughs> Bunu ben bile biliyordum.
<laughs> Sen bile biliyordun.
Ana ben niye attı X'ti?
Hadi canım.
Hasan attı, X'e geçtim ben. Ama depo şey attım.
Kilroy duruyor. Bu ne?
Soru.
Kızgın hastalık.
Kızgın çift kafalı mıdır? Doğruysa oraya git. Hayır. Doğruysa.
Yok yanlış abi.
Yok X'ti o zaman.
X'te olması lazım. Evet evet. Okçu tek kafalı.
Ben ben niye beni şey attı neyse.
Beni de attı Hasan abi la.
Anana.
Do Ana yanlış cevap.
Doğruymuş.
<laughs> Yuh.
<laughs> Bak,
Yuh.
ben odaydım.
Bak ya.
Beni de attı.
Madik attı ya. Demek Muhammed.
Abi bak.
Çok kötüsün Muhammed.
<laughs> Abi. Ama bunlar yanlış biliyorlar.
Dokuz gözün sevgisi.
Ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi? O tek kafalı ya.
Çift kafalıydı.
Ya bu X, o X zaten çok saçma salak şeyler. Ben şuradan yetmiş beş hazırlayayım da. Hayır, yetmiş üç değil miymiş? Kaçmış la?
Çatırt. Herkes geldi bu tarafa.
Faaliyet sırrı takıyor.
Şimdi yetmiş beş level çarlarınızı hazırlayın beyler.
Aynen. Hemen
yetmiş beş. seksen üç oluyor mu abi?
Oluyor herhalde.
Hemen öbür şamana gireyim abi.
Öf, burası ana baba günü. C H birin şeyini görsen. Uf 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 uf. Neyse soruları ben kaydedeyim. Diğer serverlara kopya olsun.
Başka benim böyle yetmiş beş level, e, doksan level oluyor Hasan abi.
Bilmiyorum, dur ya başka C H'ye geçeyim şunu.
C biri attı.
Zaten üç beş kişi bir şey kaldı abi.
Ben şuradan yetmiş beşimi ayarlayayım da.
Izgara somon balığı üç yüz elli zırhın puanını kazandırır. Doğruysa yanlış. Geç yavrum.
Zihin puanı mı?
He.
Sen içeride misin hala?
He.
Hangisiyle?
Küçük ustayla.
Vay be.
Aha dörtledik biz. Doğru cevap oymuş.
Alişyan'ın zırhı, zırhından istiyorum abi. Aa, kaç kişi kaldı lan?
Abi bi- bitti abi. Ben de çıktım. Bir, kişi- bir tek kişi kaldı.
Kazandın birisi.
İki kişi kazandı.
Ben iki kişi kazandı.
İki kişi var.
Ne kazandılar? Söylüyor mu?
Aslan mührü veriyordu.
Kim veriyor? Ticaretten mi veriyorlar?
Yok ya, direkt envanterine geliyor.
<laughs>
Hep cimriler yanılttı beni.
Ana bu da şeydeymiş ya.
Hadi bakayım köye.
Abi.
Tamam.
Şuna bak.
Ya şu yazıyı kapatın ya. Katıl.
Aa girdim abi ben de. Bir tek Çarlı Hasan abi.
Tıklayamıyorum ya.
Hemen kaçtım. Hemen hemen kenara çıktım. Defne Hanım yanımda dur.
Hemen ha sen neredesin abi? Kutsu Doğan'dır.
Yanındaydın ha. Ha.
Ha geldim abi.
<laughs> Yakaladım seni.
Bu sefer de abi dikkatli ol.
Ömrümde daha bir, bir defa kazandım ben bu yarışmayı.
<coughs>
Neredesin abi? Neredesiniz abi?
Oo, o, o so- sağ tarafımızda aman sol tarafımızda tam kenardayız.
En önde G M'nin en önde ya işte G M'lerin dibine.
Hmm.
Ne diyor ya? İlk defa Jimmy mi gördüm diyor. Box Event nereden çıktı ya?
Nasıl
Aslında yoktu böyle bir şey.
abi demek ki G M'lerin hepsi burada ya.
Ama acayip. Şuna bak, dört F P S beş F P S ile çekiyorum kaydı.
Evet Hasan abi.
Ali şey bizim mahalleden eventine gelen Jimmy değil mi?
He. G M'nin biri de sarhoş. Ayyaş.
<laughs> Onlar her türlü şekle gidiyor.
Aha geldi Hasan abi.
Altın ve gümüş barlar yere atılabilir mi?
Altın
Doğrusu yanlış, atılamıyor.
X'e geçin.
Herkes o oda. İnşallah yanlıştır.
Çünkü atılamıyor. Şeyden çıkanlar atılamıyor.
Oo, bir sürü kişi eğlendi.
<laughs>
Çatır komple temizlik oldu.
Hayır, şeyden hatırlıyorum. Bu güllerden falan çıkardı bir ara şey.
Hmm.
Hadi yavrum hadi.
Ali Hasan abi tertemiz oldu ha.
Rahatladım bilgisayara.
Evet.
Ortaya gelin şimdi, ortaya gelin.
Geliriz. Sıkıntı değil. Heh.
Komple bir tek bir, birinci soruda ele, elendiriyor la bunlar da. Ha.
Ee, soruya.
Tüm seviye.
Tüm seviye kırk üstü karakterler şeytan kulesine girebiliyor mu?
kırk
Evet,
Doğru.
seviye.
evet girebiliyor kırk üzeri.
G M eğlenecek. Yanlış yerde.
Orada kim var? Kimse yok.
Adam kırk beşti diyor.
İyi, bu soru güzeldi. Mantıklı bir soruydu.
Tamam şimdi yine, yine, yine ortaya gelin.
Evet. Ne? Canavar Hitan bir patron mu?
Canavar hey.
Doğru. O ne lan? Hitay patron değil. Doğruysa O'ya, yanlışsa X'e git. Yanlış. Şey ya, o ikinci köydeki şey ya.
X'e mi geçiyor Hasan abi?
Bir boss Hita. Ben X'e geçtim valla. Boss değil bildim.
Ben de X'e
Patron değil bildim. Aa!
Aha.
Ay. Herkes elendi. Kimse kazanamadı.
Patron muymuş lan o?
Çatırt. Ses geldi bir yerden.
<laughs>
Ali piyasada bir tek kurt kaldı ha.
O da kazandı o zaman.
Vay be.
İki kişi.
Bunu kazanmamız lazım. Nasipse.
Evet arkadaşlar, bu kadar cahil olduğumu bilmiyordum. Ama o boss'u hangisiymiş ben onu hatırlamıyorum bile. İkinci köydeki şeyler zannediyor.
Abi kararsız yok mu ortada kal- kalma?
Yok. Evet arkadaşlar, ikinci turda bitti.
Ben de girdim abi.
Depocudan girdim de.
Ne var kızım?
Baba aşağıda beni takıldı.
Tamam kızım hadi yürü. Televizyona bak da geliyorum ben de, bitti zaten.
Ha şuradan çekilin lan.
Baba ben konuşacağım.
Hı.
Baba ben de konuşacağım.
Tamam kızım tamam.
Süre doldu diyor ya.
Hadi canım.
Ben girdim.
Soru gelince haber verin ha.
Abi gelmek üzere zaten, bitti sonu.
Hı. Onu da soktum. At üzerinden girmiyormuş.
Hı.
Baba sen ne?
Düşürme kırma.
Baba sen ne yedin?
Elma yedim.
Hmm.
Hasan abi soru geliyor.
Tamam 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 hazırım.
Hazırlık yap.
O da X ne yanda? Ha, aynı yanda duruyor da.
İlk soru. Silah satıcıya aşık mı?
Hayır soru.
Hayır, silah satıcı satıcının babası zaten. Yanlışsa
Hayır mı diyorsun?
Zırh satıcısı babası abi.
X mi?
Silah satıcısı mı?
neyse, birini O'ya götürdüm, birini X'e götürdüm valla.
Babası.
Ana doğruymuş, iki liraya kazandı. Tüh. Nerede aşık oldunuz lan benden izin siz? Vay vay.
Çıkıyorum ben abi. Aman X de gitti.
Vay vay. Vay anasına be. Gözünün, babalarının gözünün önünde iş görüyorlar ha. <laughs> Sizi gidi sizi sizi sizi. Kırmızı Fank zırhı savaşçılar için mi doğru? Bu ne lan? Kırmızı Fank zırhı için mi? O ne lan? Öyle bir zırh görmedim ya. Yalnız eksik. Hivank zırhı diye bir şey görmedim ben kırmızı.
Hava, havan zırhı.
Hiç duydunuz mu?
Abi yok yok hayıra geç. X'e geç.
X'teyim zaten. Of.
Heh.
Evet. Ulan satıcı yaktın beni.
Ulan satıcı beni de yaktı iki çarına.
Geçen, geçenki şeyde neydi o?
Şahin kalkan dokuz savunma değeri yüz elli üç mü?
Ha,
Doğruysa
hemen bakalım abi.
yüz elli üç mü? Doğru. yüz elli üç olması lazım. Şeyinki de yüz altmış olması lazım.
yüz elli üç, yüz elli üç.
Abi ben ben bakıyorum abi yüz elli üç abi devam.
Üzerimde var zaten yüz elli üç.
Bu soru biraz balık geldi.
Geçen X, bu Ox Event'inde bir hile kullanmıştı. Ortada geziyor. G M'lerin önünde.
Benim karakter nasıl o hareketi yaptı lan?
Mistik yağının ticareti var mı? Yok abi.
Var. Misk, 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 misk yağı var.
Mistik yağı ticareti yok abi.
Bu şeyle alınıyor. Pazara koyup satıyorlar hatta. Bir görev.
Tamam abi. Ee, e, şeyle bir
Mark, mark, markayla alıyorsun.
he, bir, bir marka veriyor değil mi? Pardon. Şimdi kafam bastı.
Ha, kazananlara iş, işaret yaptırıyor. Bak bizden hareketsiz.
Ne işareti abi?
El sallıyorlar.
Ha, bakalım.
Soru. Dayanıklılık sarı iksirlere yenileniyor mu? Doğru. Hayır. Hayır. Yanlışsa X'e git. Day- sarı iksir dayanıklılığı artırmıyor.
Büyü o, büyü değil mi?
Yok o kritik.
Sarı iksir diye bir şey yok ki bizde.
Kritik kritik şebnem midir abi?
Lan.
Dayanıklılık beyazdı.
Hayır, beyaz o şey dayanıklılık o değil. Hareket hızının dayanıklılığı var ya, bir ara yavaşlıyorsun ya.
Ha.
Hasan abi hadi alacaksın abi sen şeyi.
Yüksek leveller yemiyor. Sen güven yok.
Şimdi Kilre'ye geçelim.
Bin savaşçının elindeki iki tane balta var.
Elindeki iki tane balta var mı? Evet. Doğruysa oraya git. Evet, iki tane balta var. Bin savaşçıyı biliyor musun sen?
He. Bunlar hep kopya çekiyor birbirine.
<laughs> Dans ediyorlar karakterler birlikte.
He.
Evet, hadi. Ver, ver gelsin. Maymun Lordu.
Maymun Lordu.
Song'dan mı kalıyor? Ne lan? Hoson Dong. Onun bu ne lan? Hoson Dong nereli ya?
Yanlış abi.
Allah doğru diyeceğim.
Tamam bu soruyu abi yarıya gidecek. Sen yanlışa geç Hasan abi.
O'ya diyeceğim.
Maymun Lordu şeyde değil mi?
Bence bence bu doğru. O.
Al.
Tüh!
Çatırt ses geldi mi şimdi?
Geldi.
Ben sana geçti dedim.
Pis herif ya, hareket çekti ya. Bak bilek hareketi yaptı.
Çat.
Gördünüz mü arkadaşlar? Görüyorsunuz Tolga'yı. Çok e, böyle fan olduğunuz Tolga var ya.
Abi onu bunu bırak. Ben sana yanlış X'e geçti dedim. Sen cörtledin.
Aranyo sonun hanım mı? Doğrusu O'ya git, yanlışsa X'e git. Aranya. La oğlum burası da şey geç, Dallas'ı geçti anasını satayım. Bu ne lan yalan rüzgarı gibi. Kim kimin şeyi belli değil.
Abi bu bu da yanlış abi. Bak bu da yanlış.
Aranyo sonun tabii eşi ya, doğru. Eşi şey ikide bir göreve yolluyordu ya, kocam ne yapıyor bak da gel diye.
Doğru muymuş? He.
Abi sen videoda mısın?
Evet.
Yapma ya.
Ne oldu?
Haberimiz yok. Çok rahat konuşuyorum da.
Konuş, ne olacak? <laughs>
La benim kadar yine rahat konuşamamışındır.
Ne?
Yi Yang zırhını savaşçılar giyebiliyor mu?
Savaş.
Hayır.
Hayır, hayır, soru zırhı.
Evet.
Zorlaştır soruları Cem'i, zorlaştır. Bu kadar kolay sorma.
Kolayları bilemiyoruz.
Kimse yok zaten atılacak orada. Bir tek Jimmy var. Bak Flora dil çıkarttı arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Çok terbiyesiz bir Jimmy'miz var.
Bence versinler herkese ödülü. Bunlar hak etti.
Ne? Derin Dar Metin iki takımın lideridir. Doğru soru. Yuh, soruya bak ya.
Allah'ım.
Takım lideri değil. Hayır, takım lideri değil.
Allah benim bak.
Yanlış. X. Takım lideri değil. <laughs> Takım lideri değil ki.
Ney bu derin darbe?
Şey ya, eee, o ne bir şey olarak geçiyordu ya. Game up. Aman neydi? Hmm,
Ha, kazandılar.
ha, bir tek soruyu bilemedim, onda gittik ya. Bilmediğim yerden çıktı. Tüh. Ta Tayce takım lideri. Veya red.
Güle güle binindi.
Binek veriyorlar ya aslan ne? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir O X eventinden daha elendim. Kazanamadım. Kazanamıyorum.